Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle aşağıdaki beğen butonundan bir beğeni atmayı unutmayalım. Bugün Bitcoin tarafında hafta kapanışlarını yaptık. Aynı zamanda küresel piyasada hafta açılışları geldi. Bütün piyasalarda sıkıntılı süreç devam ederken kripto para piyasasında ve Borsa İstanbul'da yükseliş hareketliliği devam ediyor. Önümüzdeki süreçte bizleri neler bekleyecek isterseniz hızlıca değinelim. Öncelikle Bitcoin tarafıyla başlayacağız. Bitcoin tarafında dün açtığımız canlı yayını itibariyle demiştik ki bu alanda aslında short pozisyon azaltmak gerekiyor. Tekrardan yeni bir short pozisyon alabileceğimiz alanı 28.800'lere kadar taşıyabiliriz diye konuşmuştuk. Hatta buradaki gelecek hareketliliklerinde de yukarı yönlü 29.000'lere dahi böyle iğne gelebileceğinden bahsetmiştik. Şu anda aslında bu bahsettiğimiz hareketliliğin gerçekleştiğini gördüğümüzü söyleyebiliriz. Tabi bu alanda birazcık daha kısa vade hedefler bunlar. Birazdan daha detaylı değinelim. Öncelikle hafta kapanışını değerlendirelim. Şimdi bu alanda baktığımızda haftalıkta kritik bir kapanış yaptık. Neden? Şöyle bir tabloya baktığımızda 200 haftalık ortalamanın üzerinde bir kapanış geldi. Hatta burada baktığımız zaman MA 100, MA 20, MA 50 ortalamalarında üzerinde bir kapanış yaptık. Yine 20 haftalık ortalamanın da üzerinde bir kapanış yapmış olduk. Aslında şöyle tabloya baktığımızda oldukça pozitif bir kapanış olduğunu söylemek mümkün. Ortalamaların üzerinde gelmiş olduğu için. Yine bu alan içerisinde bir değerlendirme yapacak olursak yukarıda tek bir ortalama kaldı. 100 haftalık ortalama. Onda bulunduğu seviye 29.100 bandı. Bu alanda önümüzdeki hafta içerisinde belki kırıldığını görebileceğimiz bir yükseliş gelecek. Hal durum böyle olunca yukarı yönlü şu anda ciddi bir potansiyeli masaya sokmuş oldu Bitcoin haftalık bazda küresel piyasaların aksine. Peki burada net şekilde pozitife döndük mü? Yükseliş devam edecek mi? Bunu konuşmak gerek. Özellikle günlük anlamda şöyle bir değerlendirme yapacak olursak burada 200 günlük ortalamanın üzerine atamadık. Bakın 200 günlük ortalama bizim için önemli. Neden önemli? Ben aslında MA ortalamalarını çok dikkate almasam da 200 günlük ortalama genelde piyasada ne olarak gösterilir? Trend göstergesidir arkadaşlar. Niye? 200 günlük ortalamanın üzerinde olduğu zaman bir boğa süreci, 200 günlük ortalamanın altındaysa piyasa aslında bir ayı göstergesidir bu. Biz uzun zamandır 200 günlük ortalamanın altında seyrediyorduk. Tam bu noktaya kadar geldik ve henüz kırılımı yapamadı. Bugün itibariyle 28.000 bandı üzerinde, hatta 28.040 bandı üzerinde bir kapanış görebilirsek 200 günlük ortalamanın da üzerine çıkacağız. Hatta ve hatta bir tık daha yukarıya atar.
28.250 üzerinde bir kapanış gösterirse Bitcoin, bu defa günlük anlamda da bütün ortalamaların üzerine çıkmış olacağız. Bu da aslında bizim için oldukça önemli bir veri. Zaten şurada bir trend kırılımı vardı bizler için. Bu trend kırılımıyla birlikte yukarı bantlara hedeflenebileceğimizi konuşmuştuk. Şöyle çok net bir trend kırılımından bahsetmiştik. Hemen şöyle bir çizelim buradaki hedef noktasını tekrardan. Şöyle bir kırılımla birlikte 29.000 dolara kadar bir hareketlilik gelebileceğini konuştuk ve buraların makul bir short alanı olduğundan bahsettik aslında. Piyasalar net şekilde yukarı dönecekse bakın şuna dikkat etmeniz lazım. Bu hattın üzerine atmamız lazım. 28.800 üzerinde bir kalıcılık görmemiz lazım. Eğer ki sen 28.800 geldi, bu alandan short pozisyon aldın. Üzerinde kapanış görürse stop olabilirsin. Stop konumu olarak da aslında işlem aldığın noktayı seçebilirsin. 28.700'den aldıysan işlemi yine 28.800 üstü kapanışlar senin için stop konumu olacaktır. Bu alanda ekstra bahsedebileceğimiz bir şey var mı? Şu anda mesela kırmamamız gereken nokta neresi olur dersek 26.900 bandında bir dip oluşumu var. Önemli ortalamalar var. Buranın altına atmamamız lazım bundan sonraki süreçte. Dediğim gibi yukarı yönlü özellikle takip edeceğimiz seviye 28.050 bandı, 28.040 mı dedik? 28.040 bandı. Buranın üzerindeki kapanış bizim için yükselişin devamı niteliğinde çok önemli bir adım olacak. Diğer türlü eğer buranın altında bir kapanış yaparsak, hatta ve hatta şöyle bir bakayım, 27.800'lerde vesaire bir kapanış yaparsak nasıl bir risk meydana gelmiş olacak? Bu alanda MA200'e kadar bir yükseliş hareketi, MA200'e retest hareketi, aşağı yönlü tekrardan bir negatif mum atmış olacağız. Yani üst tarafta iğnesi büyük, aşağıda ne var? Bir başı büyük bir oluşum olmuş olacak bizler için. Bu da aslında bir çekiş formasyonuyla birlikte aşağı yönlü devam edebilecek bir piyasayı bizlere göstermiş olacak. Yani dikkat etmemiz gereken bir seviyedeyiz aslında. Kritik bir eşikteyiz. Şu anda 200 günlük ortalamanın üzerine atacağız mı atmayacağız mı? 28.800 bandı görünecek mi görünmeyecek mi? Tam bunun karar aşamasında bir noktadayız diyebilirim. Bu bulunduğumuz nokta itibariyle şunu söylemek mümkün. Bir long pozisyon almanın mantıklı olmadığı görüşündeyim hala. Dediğim gibi küresel piyasada ciddi sıkıntılar var. Evet, Bitcoin küresel piyasanın tersine ciddi hareketler gösterebiliyor. Bunu zaten en net bende görmüşsünüzdür diyebilirim. Bitcoin küresel piyasanın aksine hareket ettikçe dolar endeksi yükseldikçe Bitcoin yükselecek diyen nadir insanlardan biriydim. Yine hatta önümüzdeki süreçte de bunun yaşanabileceğini, küresel piyasada ciddi bir kriz olsa bile Bitcoin tarafının rally yapabileceğini savunanlardanım. Hal durum böyle olunca dediğim gibi bu alanda Küresel piyasada bu kadar sıkıntı varken, Bitcoin tarafında da önümüzde önemli bir direnç alanı varken bir long denemesi mantıklı gelmiyor. Short denemesi için de dediğim gibi daha makul noktalardan işleme girmek en mantıklısı olacaktır. Bu alanda dediğim gibi 28.700 bandını vermiştik. 28.600'e kadar yükseliş geldi. Bakalım belki bizi dışarıda bırakıp aslında burada düşüşe devam edecek. Bunu da önümüzdeki süreçte görmüş olacağız. Tabi burada kısa vade destek dirençler şimdi önem kazanmış olacak bizler için. Evet, şimdi baktığımızda bu alanda yine 28.800 tekrardan önemli kısa vade içerisinde. Peki düzeltme hareketlerinde takip edeceğimiz seviye neresi olur dersek, bu defa aslında şöyle bir tabloya baktığımda güzel bir noktadan da destek bulmuş şu geri çekilmede. 27.850 bandı daha önce şu alanda tepe yaptığımız nokta ve şu anda bir destek görevi gördü. Açıkçası bu alanın üzerinde durduğumuz sürece ekstrem bir sıkıntı yaşamayabiliriz. Hatta şöyle bir trendi tekrardan bir çizelim. Şu kırılım gelen alana kadar da hatta bir sıkıntı yok. Yani burada tekrardan bir düşüş eğilimi içerisinde diyemeyiz. Neresi orası? 27.100. Yani 27.100 bandına kadar aslında bir geri çekilme gelse dahi bu alanda tekrardan piyasa düşüyor demek çok makul olmayacak. Lakin bu aradaki hareketlilik şu son süreçteki hareketliliğe nazaran baktığımızda birazcık büyük olduğu için tabii ki dikkatli olmamız gerekiyor. Hemen şöyle bir de saatli alalım, daha net konuşalım. Saatlik anlamda da yine aslında aynı seviyeleri vereceğim. Burada kısa vadede takip edeceğimiz seviye 27.850 bandı. 27.850 bandının altı burada aslında riski masaya koyuyor. Özellikle şu anda pozisyon açmak isteyen veya alım yapmak isteyen arkadaşlar için önemli bir seviye burası. 27.850, 27.900 altında kapanış gelirse burada aslında kısa vadede gerçekleştirdiği yükseliş yapısını bozmuş olacak. Tekrardan alt bantlara doğru 27.000'lere, hatta 26.200'lere doğru bir hareketlilik dahi beklenebilir. Şu an için tabloda herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi yukarı yönlü güzel kırılımlar var. Burada asıl önemli seviye 28.800'dü. Yani dünkü kırılımla birlikte 28.800'e gidip burayı kırabilecek mi? Mevzu buna dönüyor aslında. Eğer buranın üzerinde bir hareketlilik yakalayabilirsek tadından yenmez diyebiliriz. Evet, Bitcoin için aslında durum bundan ibaret. Gelelim Dow Jones tarafına. Dow Jones tarafında yine haftaya düşüşle başlayan bir tablo var. Bu alanda hedef noktamız neresiydi? 32.800 bandıydı. Bu banda doğru hareketliliğini sürdüren bir Dow Jones grafiği var ki buranın altına bir hareketlilik görürsek burada aslında daha ciddi sıkıntılar meydana gelebilir. Yine dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de bu alanda şurada bir solomuz Baş ve şöyle bir sağ omuz oluşturup aslında bu hattın kırılımıyla birlikte çok daha ciddi bir düşüş hareketini başlatabilir. Belki de tekrardan 29.000 bantlarını dahi hedefleyebileceğimiz bir düşüşü burada yaşıyor olabiliriz. Dolar endeksi tarafında pozitif kırılım vardı. Bu pozitif kırılımla yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor. Bunu zaten defalarca dile getirdik. Önümüzdeki süreçte tabii burada 108 bantlarının önemli bir direnç oluşturacağını konuştuk. 108.50 bandının ve bu hat, ama bu hat şu geçtiğimiz nokta itibariyle, yani 105 bandına kıyasla daha dirençsiz bir hat. Bundan dolayı açıkçası evet o bantta bir tık takılsak da ben o bandı da geçip 115 bandına kadar devam edebileceğimizi düşünüyorum. Bu aradaki hareketlilikte küresel piyasada daha ciddi sıkıntıları beraberinde getirecek. Ethereum tarafında peki durum ne? Ethereum'da tam direnç hattına kadar gelmiş. 1740 bandı. Zaten dün de konuşmuştuk herhalde bunu. Bu hattın kırılımı aslında Ethereum'da 2000 bandının yolculuğunu başlatacak ki bu hareketlilik yaşanmadığı sürece de dediğim gibi hala Ethereum tarafında da soru işaretiyle bakmak lazım. Bu olası bir yükseliş hareketiydi ve geldi. Bundan sonraki süreçte buranın kırılımı aslında diğer hareketliliği bizlere göstermiş olacak. Yani yukarı yönlü 1740 bandını kırabilirsek 2000'lere doğru bir hareketlilik bekleyebiliriz Ethereum tarafında. Euro dolar paritesinde ciddi gevşeme hareketi sürüyor. Artık hedeflediğimiz noktaya çok az kaldı. 1.0375 bandına doğru hareketliliği devam eden bir Euro dolar paritesi var. Bu alanda net kayıplar söz konusu. Bu alanda artık destek bulması gerekiyor Euro dolar paritesinde önümüzdeki günlerde. Burası gerçekten önemli bir destek noktası olacak. Altın beklediğimiz gibi, dediğim gibi burada desteklere tutunamadı ve aşağı yönlü hareketini sürdürüyor. 1800 bandının altında hareketliliğe devam etmesini beklemiyorum. Lakin dediğim gibi beklentiyle de hareket etmemek gerekiyor. Teknik neyi veriyorsa aslında bunu uygulamak lazım. Şu anda da teknik tarafta sıkıntılar devam ediyor diyor. Bu alanda gevşeme hareketliliği devam edebilir diyor. Hatta şöyle bir hedef dahi verebilirsek buna bizim için 1740 bandını hedef gösteriyor. Bakalım izliyor olacağız. Burada altın tarafında dediğim gibi pozisyon almak isteyenler 1800 bandını değerlendirebilirler. Daha aşağıda 1740 bandı gelirse de altın için artık burası kaçmayacak, bedava bir nokta diyebiliriz. Evet, doğal gaz 3 dolar bandını bir türlü aşamadı. Burada bir retest hareketi daha değerlendirebiliriz. Burada aslında önemli bir nokta da şu. Şu alanda net bir şöyle fincan kulp oluşumu var. Buranın kırılımıyla birlikte 4 dolar bandına net bir hareketlilik yaşaması mümkün olacak. Yani burada hatta şundan da bahsedebiliriz. Bu alanda bir aslında üçgen formasyonumuz da var. Çok net bir yükselen üçgen formasyonundan da bahsetmek mümkün. Bu yükselen üçgen içerisinde yine hedefimiz değişmeyecek. 4 dolar bandı olacak. Doğalgazda kırılımı bekliyoruz şu anda. Umarım bu kırılım hareketi yakın zamanda gelir. Bu alanda güzel bir trade fırsatı verir bizlere. Nasdaq'ta negatiflik net şekilde devam ediyor. Doğalgazdan bahsettik. Gümüş tarafında da geçtiğimiz gün bahsettiğimiz şu kırılım çok kritik olmuştu. Buradaki kapanış gerçekten önemliydi ve aşağı yönlü aslında piyasanın lak diye indiğini gördük. Buradaki hareketlilikte özellikle 20 dolar bandı ilk destek alanı olacak. Buraya kadar çok ciddi bir destek noktası yok. Bundan dolayı bu band artık görünecektir diye konuştuk. Lakin şuna da dikkat etmek lazım. Burada tekrardan eğer 20 bandının altında bir hareketlilik gelirse bu hareketliliği 17,5-18 bantlarına kadar taşıyacak bir düşüş gelir. Dikkatli olmakta fayda var. Dediğim gibi şu anda 20 bandındaki hedeflere doğru ilerleyen bir ne var? Gümüş var. Evet, market cap'lerde bir hareketlilik var ama tam net kırılımda vermedi buralar. 550 bandının üstü burada aslında yükseliş trendinin net oturduğunu gösterecek. Yani aslında Bitcoin 28.800'ü aştığında market cap'te kendisini aynı şekilde toparlamış olacak diyebiliriz. Evet. Altcoin market cap'e baktık. USDT dominansında bir gevşeme hareketliliği var. Şöyle bir bakalım. Aslında burada negatif bir kapanış yapmışız. Ortalamaların altına da düşersek şu alanda 7.60 bandının altında bir kapanışla buradaki hareketlilik 6.50'lere kadar gelebilir ki yine bu da Bitcoin tarafında 28.800 bandının aşımı anlamına gelecek bizler için. Buradaki hareketlilikte dediğim gibi Bitcoin ile birlikte orantısal şekilde ilerleyecektir diye düşünüyorum. Dolar TL tarafı net bir kırılımla birlikte devam ediyor. Bu alanda artık yukarı yönlü hareketliliğin devamını bekleyebiliriz. Hatta önümüzdeki günlerde yine Merkez Bankası'ndan bir müdahale gelirse bu defa böyle 25'lere kadar düşmesini beklemeyeceğiz artık. Hatta şu alanda belki 27-15 bandı bizim için destek görevi görmüş olacak. Bundan sonraki Merkez Bankası müdahalelerinde, faiz artışlarında diyelim. Evet, onun dışında petrol tarafı burada da aslında 93-94 bandını net şekilde test ettikten sonra vermiş olduğumuz dirençten bir geri çekilme yaşıyor. Burada kritik eşik dediğim gibi 89 bandı. 89 bandının altında bir günlük kapanış gelirse petrol tarafında da bu alanda Bir düzeltme hareketliliği içerisine girmiş olacağız. Direkt böyle 85 bandı potansiyel gelir zaten. Daha aşağısı gelir mi? Onu da konuşuyor oluruz aslında bu 85 bandı geldiğinde. Ama en yakın destek bulacağı alan 85 bandı olacak. Burada 4 dolar civarı bir düşüş hareketliliği yaşanabilir. BIST tarafı pozitifliğini koruyor. Yükselen tepe ile birlikte devam ediyor. Hatta şöyle bir baktığımızda burada çok net bir fincan kulp oluşumu da var. Bu fincan kulp oluşumuyla birlikte yukarı yönlü potansiyel hedefi ne dersek hemen şöyle bakıyorum. Şu anda 9100 bandı potansiyel hedef konumunda devam ediyor. Burayı takip edebilir miyiz? Evet, burayı takip edebiliriz. Bu alan içerisinde bundan sonraki süreçte 8180, hatta şöyle bir tık daha yukarı alsak 8200 bandı şu anda destek görevi görmesi gereken alan. 8200 altında gelebilecek kapanışlar bizim için tekrardan düşüş eğilimini masaya sokmuş olacak. Daha net bir tabloda daha net bir düşüş eğilimini nerede göreceğiz dersek bu alanda aslında 7600 bandını gösteriyor. Çok net bir dip hareketi. Bu da bu bulunduğumuz konum itibariyle çok ciddi zarar yazmamız anlamına gelir. O yüzden en mantıklı seviye yine 8200 olacaktır. 8200 stoplu olarak değerlendirilebilir hala Borsa İstanbul şu anda. Lakin ben dediğim gibi özellikle alım yapmak isteyen arkadaşlar için çok makul görmediğim bir noktada ilerlediğini söyleyebilirim. Ciddi anlamda bir düzeltme yapmadan devam eden bir Borsa İstanbul var. Bu alanda bizimle birlikte geçtiğimiz süreçte 5000 bandından en son herhalde değerlendirmiştik. Oradan itibaren baktığımızda taşıdığınız pozisyonlar varsa herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar da kar alıp kalan devam edebilir. Ama onun dışında tekrardan sıfırdan bir alım için hiç makul görmüyorum. Dediğim gibi ben de piyasayı tamamen izleme eğilimindeyim şu anda Borsa İstanbul tarafında. Evet, Bitcoin için de ekstra söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi burada kritik bir eşikteyiz. 8700 gelmeden 8600 bandında bizi bırakacak mı? Hep birlikte görmüş olacağız. Burada 100 dolarlık farkla aslında vermiş olduğumuz seviyenin altında seyrediyor şu anda. Lakin şu anda yükseliş trendi içerisinde, bunu da unutmamak gerek. Özellikle şurada 27.800 bandı, 27.750 bandı şu hattın üzerindeki kapanış buranın destek görevi göreceğini gösteriyor bizlere. Bakalım bu destek seviyelerini korursak eğer yukarı yönlü hareketliliğin devamı net şekilde beklenebilir. Burada 28.800 hatta daha yukarıya 29.000'lere iğne şeklinde hareketler bekleyebiliriz. Hatta umarım buraların üzerinde bir kapanışla birlikte şöyle Bitcoin ve altcoin yatırımcısını rahat nefes aldıracak bir hareketlilik izleriz. Burada zaten kritik eşik 28.800, buranın üzerindeki hareketlilik altcoin'lere de artık bence bir hareket fırsatı oluşturacaktır.
Evet, onun dışında kaldım bu alanda bir şey ekstra kalmadı. Açıklama kısmında Quantfury linki var arkadaşlar. Açıklama kısmından Quantfury'e kayıt olursanız 250 dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Aynı zamanda işlemlerinizde işlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti ödemiyorsunuz. Zaten en büyük avantajı bu. Yapmış olduğunuz işlemlerde herhangi bir fonlama ücreti olmadığı için hem sık sık işleme girip çıkabiliyorsunuz, herhangi bir komisyon veya işlem ücreti alınmadığı için, hem de açmış olduğunuz pozisyonları fonlama ücreti olmadığı için uzun süre taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar oldukça önemli avantajlar diyebilirim. Onun dışında ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.